Türkiye'de, Türkiye'de üç tane sanatçı medyayı yönlendiriyor.
Bir aşk teklifi geldi mi? Sen kadınsın, fark etmişsiniz.
Üç tane sanatçı ve bir yasak yememek için konuşmuyordum. Evet, İbrahim Tatlıses engelledi.
Peki
Ekmeğimle oynadı ve on yıl ben hiçbir yerde çalışamadım.
Hangi yıllar bunlar?
Serpil'cim, peki.
Bir saniye, hangi yıllar bunlar?
seksen dört yılı.
Ama o zaman siz ev, ama ev, evli değil miydiniz rahmetli Süha Bey?
Çalıştım, gece kulüplerinde çalıştım. Ben bir yıl evli kaldım, ayrıldım. O değil, ben sonra gece kulüplerine geçtim.
Anladım.
Ama şansım yaver gitti. Gece kulüplerinde bir yer edindim.
Peki Serpil'cim, sen bir kadınsın. Sana böyle duygusal bir yaklaşım varsa bunu hissetmez misin? Var mıydı böyle bir şey peki?
Ya ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
Hasan Bey çünkü özellikle altını çizdi.
Tamam, Hasan Bey diyorsa bilmiyorum ama ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
E, aşıktı dedi ve sen bunu biliyor muydun diye.
Ama yasaklandığım doğrudur. Albümüm çıktığı gün Sarp Müzik tarafından toplattırıldı. Metin Sarp yaşıyorsa o da bu programa katılacak.
Bağlayabilir.
Allah rızası için katılacak.
Önümüzdeki haftalarda bağlayacağız.
on sene önce bana Ankara Dedeman Oteli'nde sahneye çıktığım yerde bana dedi ki ekmeğinle oynadık. Ve bunda benim de payım var, hakkını helal et dedi. Yine buraya bağlanmasını istiyorum.
Ettin mi? Ettin mi hakkını helal?
Kimseye hakkımı helal etmiyorum. Hiç kimseye etmiyorum.
Ha, biz de bunları istiyoruz işte. Gerçekleri siz konuşun. Hasan, Ahmet, Mehmet demesine gerek kalmadı.
Erol Bey konuşalım da piyasada ne yapacağız biz?